Kemikler kırılmadan zincirler kırılmaz. Hayatta kalmak için ne yapacaksın? Söyle. Acının böylesi yok. Zaun, buna tanık ol. İlk düşenler asıl talihli olanlar. Efendileriniz baronlar değil. Korku, kaos seni özgür bırakacak. <laughs> Bu duyduğum ağlama sesi mi yoksa zırlıyor musun? Beni zincire vurdular. Silahımı da vermiş oldular. Küle çevirdiklerime hükmedemezsin. Zayıflığını ortaya çıkaracağım. Eziyet yalnızca başlangıç. Varoluş bir işkence. Ben Zaun'un hükmüyüm. Beni öldürmeyen seni yok edecek. Çığlıkların kaosun dili olacak. Acının en alası. Korkularını kucakla. Acı sana ihanet etmez. Silahlarım konuşurken neden beni dinliyorsun? Senin düşmanın değilim. Acının kölesi olacaksın. Ölüm acını dindirecek. Hepsi geçecek. Şşş. Çığlıklarının arasında bana minnet duyacaksın. Çelik etten güçlü, umudun kalmadı. Korkuyla tanışacaksın. Bu acıyı unutma. İleride işine yarayacak. Yaşam güçlüden yana. Sen de dibe vuracaksın. Herkes sınanacak. Kurtuluşun bende. Silahın ta kendisiyim. Çoktan kaybettin. Dehlizin derinliğini anlasalardı, kafataslarına kazımam gerekmezdi. Son anlarınızın tadını çıkarın. İmtihan başlıyor. Vakit geldi. Hepsi ölecek. Gırtlaklarına sarıldıktan sonra hepsini kontrol etmek kolay olacak. Yine neler gebertmişim böyle. Dur, dur, bir şey takılmış. Oh be, dünya varmış. Öldürmek için yeterince nedenim var. Davaya kurban edildi. Onları zincire vurun. Zaun mesajı alacaktır. Zayıflığı kabullenmişsin. Biri düşer, Birçokları yükselir. Sana yakışmadı. Sıra geldi sevdiğin her şeyi yok etmeye. Artık sen de haddini biliyorsun. Kimin güçlü olduğu anlaşıldı. Bu sana son ihtarım Zaun. Bana hiçbir rakip çıkmayacak. Vaktimi boşa harcama. Ne kadar zavallıca. Gaddarlık benden sorulur. <laughs> Güç, korku, benim silahlarım bunlar. Kimya baronlarının pençesinde can çekişen bir şehir. Sonu gelmez ıstırap. <laughs> Muhteşem. Umutlarını koparıp aldığımda yüzlerini görmek istiyorum. Yaklaşan kaosa dayanabilen çok olmayacak. Hepsinin kaderi benim derime kazılı. Ben derinlerde yeniden doğmadım. Yalnızca ölmeyi reddettim. Kıyın da kimya kadar baş döndürücü. Bana engel olmazlarsa hepsinin canı çıkacak. İşte bu kadar basit. Zaun ancak alevlerle temizlenebilir. Gölgelerde saklanabileceğini zannedenler beni hiç tanımıyor. Zayıflar ölüme mahkum. Çaresizlik kuyusuna atıldım. Ama cesetlere basa basa tırmandım. Ben kimsenin yakarışına kulak asmam. Feryatları boşuna. Bütün şehir alev aldığında nereye kaçacaklar? Geçtiğim yerden çığlıklar yükseliyor. Artık geri dönüş yok. Size yıkımdan doğmuş yeni bir çağa giden yolda kılavuzluk edeceğim. Şu ihtişama bak. Acı nelere kadir. Ben insandan da makineden de çok daha güçlüyüm. Ben bir idealim. Ben korkularının vücut bulmuş haliyim. Feryatları beni yuvama çağırıyor. Artık yeni bir düzen var. Kaos. Gücün sınırları zorlanacak. Yok mu karşıma çıkacak? Bu hayatta kafanı alıp götürecek bir silahtan daha gerçeği yok. Kendini baştan yaratmanın en güzel örneği benim. Yıkıntıların arasından hiç olmadığımız kadar güçlü çıkacağız. Bu şehirde yaşamayı hak etmek zorundasın. Ne kadar güçlü olabileceklerini bir düşün.
Ölmezlerse tabii. Zayıflıklarını söküp alırsan geriye ne kalır ki? Acı fazla mı geldi? Istırabını uzatıyorsun. Hepsi bu. Feraha erdin mi? Gerçek güç cefadan gelir. O seni kurtarır mı sanıyorsun? Bütün gücünü topla. Yakında hepsini alacağım. Ne zaman öleceğinize sonra karar vereceğim. Biraz güçlenmeden geri gelme. Çaren yoksa kaç tabii. Kaçmaya çalışıyorsun ama ayağındaki zincirin farkında değilsin. Zaun celladını çağırıyor. Sesleri derinlerden yankılanıyor. Yükselişimiz engel tanımaz. Kullanmadığın güç neye yarar ki? Istırap var olmaktır. Bu gördüğün şiddet değil. Bu gördüğün hayatın ta kendisi. Çocuk öğreniyor. Beni ayartabileceğin kadar zayıf mı zannettin? Bak sen. Piltover'da neler yapmışlar öyle. İtiraf edeyim, bacaklara biraz zaafım var. Gerekirse Noxus'un eli de kesilir. İnanmazsan üstadına sor. Ucuz bir taklitsin. Yerime bu mu geçmiş? <laughs> Yok daha neler. Bu çocuğun geleceği parlak. Madem acıyla besleniyorsun, sana ziyafet çektireceğim. Senden korkmam için tek neden göster. Sen Noxus'u alt ettin. Sırf bu yüzden işini çabuk bitireceğim. Sarılmayı seviyormuşsun diye duydum. Şehir kaos istiyor. Ve bu isteği ilk onun gibiler yerine getirecek. Kalbin nereye bağlı? Cesedini de oraya gömeceğim. Umarım Swain'in ihanetinden sonra baban çok yalvarmıştır. Bu topraklar senin değil. Zaten o kertenkele de seni sevmiyor. Noxus için umut yok. Piltover tam bir asalak. Önce öfkene teslim ol. Sonra da zincirlerime, güce saygın var. Güzel. Öyleyse anlayacaksın. Noxus'un en büyük hatası ihanetine kayıtsız kalmasıydı. İki dünya arasında mı kaldın? Seni ikisinden de söküp alacağım. Acımı hissettin. Şimdi biraz da kendininkini hisset. Ben düzenbazların önünde eğilmem.
Benim ceketim çok daha güzel. Senin yaptıklarının yanında bunun lafı bile olmaz. Gönüllü olman ne büyük cesaret. Aç gözlülük yapma. Burada hepimize yetecek kadar acı var. O eldivenlerin ardında bir zavallı saklı. Fedaisi olduğun tek şey kısıtlamalar. Onlarla omuz omuza ölsen bile asla bir Demasyalı olamayacaksın. Sen silah olmak için tasarlandın. Öyle davran. Bu defa ortalık çok kötü batacak. Üstesinden geldiğin onca zorluğu düşün. Bir sınav biter, yenisi başlar. Zaun beni önce bağrına bastı, sonra da sırtımdan bıçakladı. <laughs> Tabii canım, inancını çok merak ediyorum zaten. Sen öyle zannet çocuk. Beni ölüm bile yıldıramadı. Etkileyici. Gücün sayesinde kurtuldun. Önünde daha çok sınav var. Son yaklaşıyor. Ecelinden ne kadar kaçarsan kaç nafile. Bütün zaaflarını kesip çıkar. Kendin ettin. Sonunda kendin buldun. Keşke bu kadar zayıf olmasaydın. Değersizsin. Zincirler pranganı kırdı. Gel buraya. Zayıflar ölmeyi hak ediyor. Arkandan ağlayan bile olmayacak. Kendi gözyaşlarınla avun. Nasıl bir canavar çocuk katledebilir ki? <laughs> Ha, tabii ya. Dünyanın ilahlara ihtiyacı yok. En sert yıldızlar düşer. Yüreğin varsa bir daha Shurima desene. Bir de korsanlar kimseye pabuç bırakmaz derler. Arkana saklananların da sonu böyle olacak. Çırpınmaya devam et. Belki şapkanı kurtarırsın. Seni dengim sanmıştım. Yanılmışım. Daha çok bağır. Sesini Swain bile duymalı. Bana gereken tek silah yine benim. Surlar tek tek yerle bir oluyor. Peki senin acılarından ne doğacak? Noxus'un emrinde bir cellat vardı zaten. Kıramadığın tek zincir arkadaşlarım. Seni hiç çekici bulmuyordum zaten. Tam anlamıyla kabirliksin. Senin ölümüne bir düello. Oltama takıldın işte. Ölüm gibi soğuk. Seni gözümde büyütmüşüm. Artık masum fıçılara eziyet edemeyeceksin. Demasya.
<laughs> Tabii canım. Ne dediğini anlamadım. Ama acı çektiği belliydi. Sen de bu sınavı geçemiyorsan denge kaosa boyun eğiyor. Sıra 5. Jarvan'a geldi. Yanlış silah seçmişsin. Ve Piltover'da bayram havası. Ölümde hiç güzellik görmemiştim. Bugüne kadar babalar kızlarından ayrı düşmemeli. Fırtına dağıldı. Sizi gerçek ölümle tanıştıracağım. Gözüme tükürürsen olacağı budur. Biriniz bile elimden kurtulamadı. Huzur seni çağırıyor. Ona ölümde bile kavuşamayacaksın. Peki bunun tadı ne? Dehlizde yeterince taş gördüm. İşte ölüme yelken açtın. Metal, metale karşı. Yıldızlar imdadına yetişemedi. Güç verilmez, alınır. Gel pisi pisi. Her imparatorluk çöker. Sonuna kadar dostluk böyle bir şey. Kemikler doğru söylüyormuş. Huzur içinde can verdin. Sen kendini teslim ettiğin gün ölmüştün zaten. Zaun olmasaydı siz de olmazdınız. Gökte kahraman ararken yerde ölüm buldun. Valor nihayet özgürlüğüne kavuştu.